Höşmerimli kaymak helvası için gerekli malzemeler: üç yemek kaşığı süt kaymağı, beş yemek kaşığı un, iki buçuk çay bardağı toz şeker, yarım su bardağı ceviz ve fındık, bir yemek kaşığı tereyağı.
Nursel'cim, şimdi de son olarak tatlımızı yapacağız.
Canım. Evet, höşmerim.
Höşmerimli kaymak helvası. Merim.
Höşmerim, değil mi?
Evet, höşmerim.
Höşmerim.
Şimdi şu e, pişmiş sütün kaymağı alınır.
Evet.
Tamam mı? Bu kaymak.
Sen bunu böyle hazır mı alıyorsun, sen mi alıyorsun?
Hayır, bunu böyle sütü pişirip donuyor.
Hı.
Üzerinden kaymağı alıyorsunuz.
Kendini aldın yani.
Tabii tabii kendi aldığım kaymak.
Hı.
Bunu şimdi kavuracağız.
Kaymağı teflon tenceremize almakla başlıyoruz işe.
Yaklaşık yüz elli gram kadar falan kaymağı koyuyorum.
Kullanıyoruz.
Birazcık da tereyağı koyacağım çünkü efendim.
Bir, bir şey soracağım. Şimdi bu sen kendin almışsın kaymağı ama normal hazır satılan kaymaklarda olur mu?
Hı. Tabii tabii. Şey kaymaklarda olabilir. Gerçek doğal kaymak olursa, o yapay böyle makine yağı kaymaklarıyla değil.
O olmaz.
Onlarla olmaz.
yüz elli gram doğal sütün kaymağını koyduk.
Kaymağı elli gram kadar da tereyağı koyuyoruz.
Tamam.
Bu birazcık çözülecek. Çözüldükten sonra ununu koyacağız.
Höşmeri, höşmerim.
Şimdi höşmerim, höşmerim neydi?
Heh.
Şimdi kadının biri, e, siz zavallının yapacak yemeği yokmuş. Hiçbir şey.
Heh.
Tabii köy yerlerinde süt, evet.
Bunun hikayesini anlatıyorsun. Heh.
Sütten kaymağını almış. Demiş ki onunla bir yemek yapayım. Bir yumurta kırmış.
Hı.
Kavurmuş. Kocası bayılmış. Bakmış ki iştahlı iştahlı yiyor. Ne bu? Buradaki. Demiş ki hoş mu erim demiş.
Ho, aa, aa, ismi.
Hoş mu erim? Yani erkek. Ha, ismi hoş mu erim diyor. Daha sonra da dilden dile höşmerim. Hoşmerimden höşmerime.
Ay bu gerçek mi?
Tabii ki yani bunun e, bizim duyduğumuz, bildiğimiz bu şekilde.
Şey yapacaksınız kocanıza.
Hoş mu? Ha?
Hoş mu kocacığım diyeceksiniz.
Cicim, hoş mu erim demiş.
Siz de öyle değiştirin adını.
<laughs> Sonra da höşmerim olarak kalıyor. Şimdi bu bir süre, bir süre sonra böyle kavruldukça
Bu hale gelecek öyle mi?
bu hale geliyor.
Tereyağı ve kaymağın üzerine beş kaşık un ilave edip kavurmaya devam ediyoruz.
Eşinin adı ne?
Oo, eşimin ismi, <laughs> eşimin ismi Fethi.
Amma bahsettik eşinin Fethi abi.
Fethi, evet.
Fethi abiyi daha nasıl evet dediğini konuşacağız.
Ay bu o en çok, hayır. <laughs> Eşimin yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ben çok merak ettim.
En çok sevdiği tatlı bu.
Öyle mi?
<laughs> Bu evet, tatlı hiç erim.
Diyor musun hoş mu erim diyor musun ona?
<laughs> Vallahi hoş mu erim demeye gerek yok. Bu çünkü annesi de bunu çok güzel yapardı, kayınvalidem.
Ay ne güzel. Şimdi bu ne kadar daha böyle kavrulacak?
Ama bunun rengi biraz böyle pembeleşene kadar kavrulacağız.
Tamam. Ka- kavuracağız.
Şimdi şekerini şöyle bunu, sen şunu şöyle kavura dur Nursel'cim, ben şekerini ayarlayacağım.
Tamam.
iki çay bardağı toz şekeri bir kaseye alıyoruz.
beş tahta kaşığı şununla un koyduk.
He, koyduk. İki tane
yüz elli gram kaymak. Ee, ne kadar? elli gram kadar da şey koyduk.
da şeydik, e, tereyağı koyduk.
Tereyağı.
Şimdi bunu devam ediyoruz. Bunun üzerini örtecek kadar, bu iki bardak şekeri örtecek kadar Şöyle şeker koyuyoruz.
Evet.
Bu şekeri de şurada şekerin üzerine suyu koyduk.
Suyu da koydu.
Sen bunu şu şekilde karıştır dur.
Karıştırayım.
Üzerini geçecek kadar su eklediğimiz şekerleri eriyene kadar karıştırıyoruz.
Erir mi ki bu şeker?
Erir erir erir. Erir o.
Erir.
Sen onu erir.
Karıştır Nursel, erir.
Karıştır, <laughs> evet. Şu ceviz ve fındık karışımımızı koyuyorum.
Hı. Ceviz ve fındık kavrulmuş, onu hatırlatalım.
Fındıklarımız kavrulmuş. Onu da.
Helvamızı güzelce kavurmaya devam ediyoruz.
Kolay bir tatlıymış ama.
Tabii tabii kolay tatlı. Yani <laughs> nasıl?
Höşmerim deyince böyle şey geliyor. Ay nasıl bir şey.
Çok emekli bir şeymiş gibi geliyor. Yok yok.
<laughs>
Kaymağın girip de neyi pişirirseniz pişirin. En sevmediğiniz yemeği bile çok farklı bir lezzet.
Evet. Malzeme olduktan sonra gerçekten harikalar yaratabilir insan.
Tabii tabii ki. Evet evet. Yaratılıyor. Evet evet.
Şekerli suyu helvamızın üzerine ilave ediyoruz.
Bak şimdi kaçırdım. Tekrar toz şeker koydum üzerine. Evet bakın şimdi tabakta tencereden kendini bırakması gerekiyor.
Nasıl güzel hemen kıvam aldı şey, e, şekerli su koyunca.
Evet evet. Hı hı. Şekerli suyunu koyduk. Bu şekilde evet.
Bu şimdi sıcak mı yenir, soğuk mu?
Vallahi her iki şekilde yenir.
Şununla bakayım tadına.
Burada bakabilirsin. Tahta küçük kaşık vereyim, ağzın yanmasın istersen veya yiyebilirsin.
Şununla alayım, temiz bu.
Bu tabii tabii temiz.
Hı, tamam.
Sıcak, aman dikkat et yalnız. Heh. Tadı nasıl? Eğer tat azsa biraz daha şeker, şeker ilave edebiliriz.
Çok güzel kokuyor. Dur, çok sıcak diye.
Şöyle ben bunu kapatıyorum.
Hmm, yok yok, tadı çok güzel.
Heh, tadı güzel mi? Tamam.
Ay nasıl güzel bir şey.
Evet, evet.
Özendireyim sizi.
Ya özendir şimdi.
beş dakika sürmedi yapmak. Hoş mu erim demek için ya da eşinize yapıyorsanız, karınıza yapıyorsanız hemen yapın, çabucak oluyor.
Erim dedik.
Çok pratik, nefis de tadı var. Bitirdik mi?
Kadar tamam, bitti.
Ben hızımı alamadım.
<laughs> Kızını alamadınız.
Yok vallahi ben on yemek yapabilirim seninle yani.
Öyle mi? Ay çok sağ ol, çok memnun oldum.
Vallahi bak. Dört yemeğimiz de bitti.
Bitti, bitti.
Ciddi söylüyorum, anlamadım ben. Hem de zor zor yemekler yaptık. Artık servise geçiyoruz o zaman.
Servise geçeceğiz. Servise geçeceğiz.
Harika.
Servise helvadan başlayalım.
Peki, başlayalım.
Sıcak sıcak şekil alması kolay olacak.
Helvamızı servis edeceğimiz güzel bir tabak çıkartıyoruz.
Dolmamızı da kapatalım artık.
Ekşili bulgurlu yaprak sarması da nihayet pişti.
Zahmetli servisi, he? Böyle küçük küçük küçük.
Evet. Küçük küçük ama şu dedim ya e, kalorisi çok yüksek olduğu için hani çok az yiyip o tadı almak isteyenler için küçük ama çok fazla yemek isteyen de onu yiyebilir.
Evet. Ben torpil geçiyorum misafirlerimize.
Tamam, sen torpilli olsun.
Kimler gelecek akşam? Hı?
Vallahi çok sevdiğim önce ablam, yeğenim.
Ablan mı gelecek?
Evet, yeğenim gelecek. Çok sevdiğim ki arkadaşım var. Onlar gelecek.
Kaç kişiyiz yani?
Eşim ise toplam sizler yedi kişiyiz.
Yedi.
Dolaptan mis kokulu tarçını çıkartıyoruz. Helvalarımızın üzerine tarçın serperek ilk sunumumuzu tamamlıyoruz.
Son yemeğimiz de ama ilk ikramımız oldu. Şöyle döndürmemizi istedi Zeliha ablacığım. Çok da güzel oldu.
Güzel oldu.
Sunumu.